Merhaba arkadaşlar. Almanya Yolcusu Kalmasın kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu Osman Halıcı Bey'e teşekkür etmek için çekiyorum. Danışmanlık hizmeti olarak Osman Bey'den birinci sınıf danışmanlık hizmeti aldım ve halen kendisi danışmanlığımı yürütmektedir. Kendisi İ H K Fosa'dan bana on altı günde elektrikçi olarak tam denklik çıkarmıştır. Gerçekten çok kısa sürede denkliğim geldi. Elinden geldiğince her zaman, her aradığımda bana cevap verdi. Kendisi kişilik olarak temiz, dürüst, güvenli bir insandır. Türkiye'den herhangi bir denklik başvurusu yapmaya çalıştığınız zaman ortalama altı ila dokuz ayda gelirken Osman Bey artık bu işin piri olmuş. Gerçekten profesyonel olarak denklikte mükemmel bir iş çıkartıyor kendisi. Benim denkliğim çok kısa sürede geldi. Yani arkadaşlar, kendiniz tek başınıza yaparak bir şeyler yapmaya çalışmayın. Muhakkak bir danışmandan hizmet alın. Benim size önerebileceğim Osman Bey. Osman Bey gerçekten mükemmel bir danışman. Bu işte tamamen piri olmuş. Ortalama altı ila dokuz ayda gelen bir denkliği Türkiye'den başvurduğunuz zaman Alman, bunu Osman Bey Almanya'dan yaparak ortalama en geç üç ay gibi bir sürede çıkartıyor. Ben gerçekten bana verdiği bu mükemmel danışmanlık hizmetinden çok memnun oldum. Kendisine teşekkür etmek için gerçekten böyle bir video çekme gereğinde bulundum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Osman Bey, iyi ki varsınız, iyi ki hayatımıza girdiniz. İyi ki sizin sayenizde biz bu denkliğimizi çıkarabildik. Ve şu anda Osman Bey denklik üzerine değil, ayrıyeten işte bizler için iş bulabiliyor, bulunduğumuz yerde evimizi bulup ayarlayabiliyor. Gerçekten her konuda Osman Bey'e güvenebilirsiniz. Ben kendisine her şey için çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışmaları için. Gerçekten güvenle, gözüm kapalı her şekilde Osman Bey'e bütün evraklarımı teslim edebilirim. Umuyorum, diliyorum ki arkadaşlar gerçekten piyasada o kadar çok dolandırıcı insan var ki işte en aşağı beş bin altı bin eurolardan ağızlarını açıyorlar ve işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız gibi herhangi bir şeyler sürekli söylüyorlar. Ama size şunu tavsiye edebilirim. Gerçekten Osman Bey'e güvenerek gözünüz kapalı bir şekilde bu işe girebilirsiniz. Yani en azından sizin her şekilde işletmenize yerleştirip sözleşmenizi yapıp evinizi ayarlayabilir. Yeter ki güvenebileceğiniz bir danışmanlık şirketi olsun. Siz tabii ki bunu arayacaksınız, başka yerlere araştıracaksınız. Ama ben kendisinden gerçekten haz aldım. Gerçekten mükemmel bir hizmet aldım. Ve bunu da herkes duysun, herkes görsün diye video çekiyorum.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.